Oyumu nasıl kullanacağım? 19 Ekim Pazar günü seçim salonuna gitmeden önce TÜRMOB kartımızın ve üzerinde TC kimlik numaramızın olduğu kimlik kartımızın yanımızda olduğuna emin olmalıyız. Seçim salonunda oy kullanacağımız sandığı bulmalıyız. Daha sonra seçim görevlisine kimliğimizi teslim edip oy pusulamızı almalıyız. Kapalı oy kullanma bölmesine girip pusulada birinci sırada olan Türkiye Çağdaş Demokrat Mali Müşavirler ve Yeminli Mali Müşavirler yazısının altındaki yönetim kurulu adayları yazılı bölümün yanındaki kutucuğa çarpı X işareti koymalıyız. Daha sonra Türkiye Çağdaş Demokrat Mali Müşavirler ve Yeminli Mali Müşavirler yazısının altındaki Disiplin Kurulu adayları yazılı bölümün yanındaki kutucuğa çarpı X işareti koymalıyız. En son Türkiye Çağdaş Demokrat Mali Müşavirler ve Yeminli Mali Müşavirler yazısının altındaki Denetleme Kurulu adayları yazılı bölümün yanındaki kutucuğa çarpı X işareti koymalıyız. Unutmamalıyız, tüm kurulları ayrı ayrı işaretlemeliyiz. Oyumuzun geçerli olması için yalnızca bir grup için işaretleme yapmalıyız. Oy pusulamızı zarfa koyarak sandığa atmalıyız. Seçmen listemizi imzamızı atıp kimliğimizi geri almalıyız. Türkiye Çağdaş Demokrat Mali Müşavirler ve Yeminli Mali Müşavirler Platformu.